Bunu kurmazsam vallahi annem kızar bana sonra. Ve 9 numaralı vagon benim. Yani şuradaki. Hadi atlayalım. Şöyle trenimize giriş yapıyoruz. 18. Tamam, şurası. Alt mı üst mü? Üst. Hadi be. Trenin içerisi bu şekilde ikili yataklar halinde. Vallahi Ekecan yattı bile, hemen kurdu. Ekecan şu an kameramanım da oldu. Sağ olsun. Abi böyle tren için temiz çarşaflar falan veriliyor. Havlu bile çıkıyor içinden. Şöyle trenime, yerime yerleştim. Çıkana kadar ama şuraya canım çıktı harbiden. Şöyle bir alan. Karşıda da komşum bu Eke var. Hadi o zaman 5 saatlik böyle bir tren yolculuğunda hadi gittik.